Herkese merhaba. YouTube'un en sanatsal ve aynı zamanda en yavşak kanalına hoş geldiniz. Ben Mertcan Bahar. Bugün sizlerle beraber sanatsal bir çalışma yapıp ortaya on dakikada bir şarkı çıkarmayı planlıyorum ve bunu hayata geçirmeyi düşündüm. Bugün sizlerle beraber on dakikada bir şarkı yapacağız ve bunu sizlere dinleteceğim. Bu şarkının müziğini, sözünü, her şeyini beraber yazacağız. Bunu bir dakikada da yapabilirdim bu arada ama neden yapmadım? Çünkü on dakika olunca YouTube para veriyor. Şimdi şarkıyı yapmaya başlayacağız ama öncelikle size bir soru sormak istiyorum. Bir latife yap. Yo, latife şakaydı. <laughs> Bir şarkıda olmazsa olmaz şarkının atar damarı nedir?
Söz.
Evet, Oğuzhan Uğur gibi kamera arkasıyla konuşmak ne güzel. Böyle habire konuşan. Mesela ne yapıyorsun?
İsa.
Ya adam diyor ki ben nasıl geldim oraya? Evet, ne demiştin? Söz. Şarkının ilk kısmı, hani en önemli kısımlarından biri sözdür. O yüzden sözümüzü yazıyoruz. Sözümüz neyle ilgili olsun? Aşkla ilgili olsun. Aşk derken seni göstermem.
Aha.
Vallahi tam sanatsal.
Aşkla ilgili şarkı yap sonra bana armağan.
Yok, aşkla ilgili şarkı yapıp şey armağan edeceğim. Turgut Ekim'e. <laughs> Ne alaka Turgut? Arkadaşlar bu arada benim birçok bestem var. Hani yazılmış birçok bestem var. Sana o yüzden üzülüyorum. Hangisini sana yazdığımı asla bilemeyeceksin. Ananı bir gün ziyarete gelip isteyeceğim seni. Böyle olmuyor ki ya. Ver. Orgu getir, orgu. Bu arada arkadaşlar şarkıya başlamadan önce şunu söylemek istiyorum. Birçok sanatçıyla daha önceden sahne almışlığım var. Zaten buraya resimlerini koyarım. Bununla ilgili size bir anı anlatayım hatta. Bir gün bir konsere çıkacağım. Geldiler dediler ki biletli yapacağız konseri. Ben dedim ki ben dedim öğrencinin cebindeki ot cigara parasını almam dedim. Sigara falan filan işte her neyse. O konsere çıkmadım. Söz möz yazmıyorum. Direkt doğaçlama olarak gireceğim. Çünkü benim e, tecrübeme güveniyorum. Çünkü ben bir ton ünlü isimle sahne aldım. Hemen başlayalım isterseniz. Şarkımızın ismi Ben Bu Şarkıyı Sana Yazdım. At ettin beni gülüm, kişnedim her gece. Gözlerine baktım dün gece, beni anımsatmadı. Gözlerine baktım dün gece, inek gibiydin. Hazır şeyleri kullanmayıp kendim gireceğim, o şekilde söyleyeceğim. Çünkü sahnede de sürekli yaptığım bir şeydi bu. Hatta bir gün Zeki Müren'in yanıma gelip şey deyişini hatırlarım. Helal olsun harbi hazırdan çok iyi giriyorsun dediğini hatırlarım. Onu da söylemek istedim. Hemen girelim.
Bana Metin iki şarkısı mı ya? Bu da anne şarkısı.
Mesela bana bir kötü bir söz söyle bana.
Allah belanı versin.
Evet tamam, başlayalım abi. Hazır mısın? Dün gece rüyamda gördüm ananı, istiyordum seni ondan.
Olmaz dedi. Ben boş adama, çocuğa kız vermem. Boş adamsın git buradan dedi bana. Ağladım, ağladım sokaklarda. Oysa ben senin ananı sevmiştim çok fazla. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok basit bir olay. Yani on dakikada yazdım. Dediğim gibi bir dakikada da yazabilirdim bunu ama on dakika önce YouTube belki para verir bu sefer diye on dakika yazmak istedim. Bence gayet güzel oldu. En azından bir şeyler anlatabildim. Bir duygu geçişi yapabildim. Size bir duygu geçirebildim. Ama bu şekilde bitirmek istemiyorum. on dakikada iki şarkı yazan biri olarak aranız, aranızdan ayrılmak istiyorum. Videoyu kapatmak istiyorum. Bu şarkım da size gelsin. Meto ailesi, sizsiz yapamam ben. Like, yorum atın Allah için. Allah'ınız Muhammed'iniz için. Like, yorumunuzu esirgemeyin. Lütfen bir yorumdan kim ölmüş? Bir like'dan kim sürünmüş? Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like, beğenmediyseniz dislike atmayı unutmayın. Daha fazla video için de kanala abone olabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.